Bugün 4 Ekim, Dünya Hayvanları Koruma Günü. Hem ülkemizde hem dünyada hayvanlara gerçekten büyük eziyetler ediliyor.
Merhameti olmayan bir sürücü iki atı arabasının arkasına bağlayıp kilometrelerce koşturdu. Yapma yazıktır diyenlere de onlar alışkın diye cevap verdi.
Onların doğal yaşam alanları, psikolojileri, vücutları tahrip ediliyor. İnsan bencilliğinden vazgeçmiyor. Dünya sadece onlara aitmiş gibi yaşıyorlar. Hayvan haklarını savunma oluşumları da bir yere kadar yetişebiliyor. 4 Ekim elbette bir sembol. Bu duyarlılığı sadece bir güne değil, hayatımızın her anına yaymalıyız. Dünyanın birçok yerinde hayvanlara yapılan eziyet ve işkenceler ceza kanunu değil, kabahat kanununa tabi tutuluyor. Bu da haliyle hayvanlara zarar veren ruh hastalarını caydırmaya yetmiyor. Çünkü cüzi miktarda para cezası ödeyip kurtuluyorlar. Hayvanlara yapılan eziyetler ceza kanununa işlenmeli ve ağır yaptırımlar uygulanmalı. Ancak bu şekilde önüne geçilebilir. Hayvanların doğal yaşam alanları yok ediliyor. Sadece kendi zevk düşkünlüğümüz ve rahatımız için yaşıyoruz. Ormanları, denizleri, kutupları mahvediyoruz. Ve bu alandaki hayvanların canlarına kastediyoruz. Ve doğanın dengesini bozuyoruz. Çünkü dünyanın yalnızca bizlere ait olduğunu düşünüyoruz. Böyle de bencil ve kibirliyiz. Evet, bu soruyu soralım kendimize. Hiç ağaç kesen ve orman yakan hayvan gördük mü? Gerçi kunduzlar ağaçları kemirip ev yapıyorlar. Ama bir kunduz hayatı boyunca en fazla 2 ağaç kemiriyordur. Sadece kendimizi düşünüyoruz. Olmazsa doğayı, hayvanları, tüm ekolojik dengeyi kendimiz için koruyalım. Bu kusursuz düzeni bozmaya başladık ve bu durum daha ciddi seviyelere ulaştığı zaman ne bizim için ne de hayvanlar için yaşanacak bir dünya kalmayacak.